Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız yine. Ee, öyle random bir Granny oynayacağız. Ee, bug'lardan falan da söz edeceğim. Her şeyden bahsedeceğiz yani, ortaya karışık kermes gibi bir video olacak. Efendim, ee, videoyu geçmeden videoyu beğenip kanala da abone olursanız sevinirim. Şöyle başlayalım hemen. Şurada kitap var mı? Yok. Sesimiz nasıl? Ses de iyi, tamam. Şöyle başladım. Şurada bir şey var mı? Yok. Burada bir şey var mı? Yok. Şu aşağı ineceğim bir. Çok ses yaptım. Geldi büyük ihtimalle. Buralarda bir şey var mı? Yok. Şu aşağı odaya gidek. Aha, remote control buldum. Bu lazım bize. Şuradan şöyle bir geçtim arkadaşlar. Bir yere tuzak kurdu da o. Neyse. Şuralarda bir şey var mı? Yok. Şuradan bir çıkabilir miyiz? Şuradan bir çıktım. Orada da bir ses yaptım. Buraya gelecek şimdi. Şunu bir açtık. Şurayı açtım hemen. Buradan şeyimizi alacağız. Sprey alacağız. Bu sprey lazım bize. Geldi mi lan? Gel, gelecek büyük ihtimalle. Kaçalım. Şu odaya gireceğim. Çok ses yaptım da orada. Bir şey olmaz herhalde. Gülüşüne tükürdüm.
Tuzağını kurdu yine şerefsiz. Nerede acaba şu an? Bir baksak mı? Ses geldi ama. Aha geldi. Diğer odaya mı gitti? Aynen. Koş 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 koş. Geliyor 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 geliyor. Kaç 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 kaçtım. Vallahi kaçtık. Aynen oradayım kardeşim. Hehe oradayız Granny. Salak ana ya. Şimdi şurayı açacağız arkadaşlar. Bu bug'dan ilk videoda söz etmiştim. Hatırlayanlarınız vardır da sprey oraya gitmiyor mu lan? İki saat uğraşacağız şimdi be. Dur bir açar mı öyle? Heh, açtı tamam. Salak Granny, mal Granny. Mal Granny, mal Granny. Lan hadi git git. Hadi git kardeşim. Seni baga sokacağız. Seni baga sokacağım ben. Hadi git tamam. Şöyle bir çıksam. Hangisini alsam ses yapmaz. Bunu aldım. Şöyle koydum arkadaşlar. Şu benim sprey vardı, o nerede? Burada. Geldim lan. Geri zekalı. Uy, korktum lan. Çok ses yaptım değil mi? Spreyim nerede benim acaba? Bug'a gösteremeden öldüm ya. Neyse. Şu açalım şöyle bir. Hay ananı satayım. Geldi yine. Geldi yine. Oğlum nasıl öldün ya?
Şerefsiz ya. Anasını sattım.
Where are you?
Hay ananı söveceğim. Şeye bastık, tuzağa bastık da son anda yırttık ya. Görmedim bir an tuzağın olduğunu. Bizim şey aşağı mı düştü ya sprey?
I see you.
Benim sprey aşağı düştü. Ya oradan bug'a mı girdi? Ne oldu? Bir an bug'a girdi orası da. Kaçtım. Lan. Hay! Lan ben ne yaptım? Lan ne yaptım ben orada? Tam da öküzüm ya. Tam öküzüm ya. Anasını sattımın granisi. Lan ben bir an aşağı indim sandım. Meğerse inmemişim. <laughs> Hop. Kaçtık.
I see you.
Şuraya gel kanka. Ben şuradan bir çıkayım. Ha, spreyimiz orada. Şimdi benim onu almam lazım. Şöyle bir gitsek ne olur ki? Çok ses yaptım. Hay ananı. Evet. Bug'ımızı uygulayacağız şimdi. Gel bakalım. Gel.
I see you.
Gel buraya. Evet. Olacak mı? Olacak herhalde. Ümit-, ümitliyim. Hadi lan. Ve day beşe geldik. Son gün. Yani naneyi yedik <laughs> yani. La bir bak yapamadık ya. Sinir oldum. Oyunu da bitiremedik yine. Bence oldu. Şu an Granny nerede? Heh, Granny bakın bize vuramıyor. Şimdi gördünüz mü? Bug'ı gördünüz mü arkadaşlar? Bak sesleri falan duyuyor ama bize vuramıyor. Gör-, gördüğünüz gibi Granny bize vuramıyor arkadaşlar. Bu videoda da bu bug'ı göstermiş oldum size. Ee, <laughs> birazcık bayağı geç gösterdim ama gördüğünüz gibi vuramıyor. Ha bak peşimizden salak gibi geliyor anca. Gel kanka. Hayırdır kanka? Hayırdır? Hayırdır? Gördüğünüz gibi böyle Granny'yi alın, ne yapıyorsanız yapın. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadardı. Ee, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ee, yorumlara da yazabilirsiniz. Eğer sizin de bildiğiniz bir bug varsa yazın yorumlara. Ee, diğer videoda da onlardan bahsedeyim. Hoşça kalın, görüşürüz.